Uuu, Rafael Leao. <laughs> Böyle bak. Nedense Hansen'e yani kanım çok ısınamadı. Bak mesela kaç kere üçgene basılı tutayım acaba? Güzel gol. Güzel gol. Düş. Biraz toparlamam lazım yoksa osurturlar yani. İyi oynamıyoruz. Aynen aynen odur. <laughs> Nistelrooy açtı. Şimdi mi? Tamam kardeşim ya. Bütün ikonlar senin olsun. Leo! Böyle böyle tutma konusunda antrenmanlıyız şu an. Mbappe. Ortada duracağız. Tüh. Hansen. Hansen, Hansen, Hansen. Dayıcım o kadar açma da ayağından. Mbappe. Şans önümüzde kaldı. Daha zor maçlarda önümüzde kalması dileğiyle inşallah. Huu. Atlet yoksa vay vay. Dušan Tadic. Kral performansına devam et böyle. Son iki maçtır beğeniyorum seni. Oo, lan ne yaptım? Abo! Kırmızı vurdu bir de. Hoppa. Aleykümselam Kukul. Dikkatli izliyoruz. <laughs> Hadi bakalım topu kontrol edene kadar yıllar geçecek mi? Hoppa.
Önünde kaldı. Yürü. Amına. Hansen. Şaka şaka. Hoppa. Hansen. Nasıl? Evet, korner. Hop, aferin oğlum. Öpüyorum seni. Golazo. Yedik. Kötü savunduk. Allah'tan girdi. Sıçtık ama. Öf. Bravo Leo. Aferin oğlum sana. Çok iyisin. Çok iyi, çok iyi. Ha, istediğim olmadı. Oo, işte bu. Kızın şansı. Kızın balı. Çok iyi. Bravo Hansen. Aferin kızıma be. Kendim kaşındım. Bu hücumdan gol istiyorum artık. Gol istiyorum, gol. I want to see goal. Heh. Şükür. Bu lavuğu aldık da. Bu kadar da böyle işlemiyor ama sen. Güzel gol de. Şunu atmamız lazım artık. Heh, şükür. Kaleciyi açıyor bir de direkt yani. Courtois'da o şey var diye. Rush out. Yani eşek gibi göre göre attım oraya. <laughs> Kunde. 2.7'den yeni Rodri alınır mı? Alınmaz ya, yok. Çok pahalı. Atmıyor ki.
Kötü savunma ya. Güzel. Ulan bunda var ya hiç denemiyorum. Öylesine bir içimden geldi. Dedim deneyeyim. Abi ya. Güzel. Şöyle. Mbappe ile vuramıyorum abi. Güle güle. Ah. Güzel. <laughs> Nasıl kaçırıyor Vinicius onu ya. Woohoo! Topa bak nasıl girdi. <laughs> Ya Vini var ya. Hı. Yetişecek ki. Hayret yetişmedi. Pas atacağım diye çok şey yaptı.
Yes. Ya yemeyeyim. Kick-off'tan yemeyelim ya. Yes, hadi. Aha vermedi lan faulü. Çok iyi. Vay be. UOT. 101'inden geldi. <laughs> Oğlum. Eyvallah. Amına koyayım. Yanlış yere attı switch'imi. Hadi bakalım. Onu atmadı da. Bir de gittik kart yedik. Oo. Ay sabırlar. Sabır ver. Yemeyelim ya. Bile bile lades oldu, bir de 45'te yedim ya. Hadi bakalım. Önce satılabilirleri mi açayım, satılamazı mı açayım beyler? Evet, hay YouTube, hay YouTube. Gullit keşke gelse ya. Satılamaz. Daha satılamaz fazla bastırdı bir anda. 89 en son açarız. 82 çarpı 30. Hadi bakalım. Promo iyi biri olma ihtimali var mı? Yok. Bunu zaten sürekli söyledim. Navas galiba. Duble. Turan familyası. Mancini. Sağ bek. Jesus Navas. Yine 15 aynen.
84 çarpı 10. Hadi ya para kasalım artık. Navas olma. Sağ bek yazma lütfen. M-O-O. Bruno Fernandes. İşte bu. Hoş geldin oğlum benim evlat. Evlat. Güzel. İyi oldu. Kendini açtı. Kendimizi açtık. Arkada var mı bir şey? Gerek yok. Ne kadar Bruno? Oğuzum. Bruno familyası. 85 çarpı 10. Hadi bakalım. Bir tane daha mı lan? Bir Bruno daha galiba. Abo. Kim? Donnarumma. 30K, 35K falandır yani. Bu arkasında iyi bir ihtimal var mı? Jesus Navas var. Bir Bruno daha görsek kafayı yerdik. Samim yüksek ihtimal evet. Kahve beni çok şey yaptı. Yatsam uyuyam. Aa ne var? Aa Dembele. Ne oluyor lan? 89 çarpı 2. Hadi be Mbappe ver de ben de ikini satayım be. Kim o? Rodri. Değil. Bu kim lan? Ananı avradını. Alisson. Arkasında iyi bir olma ihtimali yok gibi. Aynen. Turan da olur. Oğlum konsey genelde çok istenmiyordu. Konsey diyorlar ha. Allah konsey diyor millet. Saat 7:43. Sen de haklısın bu arada. Şekoa. Harbi haklısın. Ben açacaktım normalde ama konsey isteği çok ekstra geldi. Bu arada yani iki ikonu da önceki sefer şeyde açtım. Düz açtım. Bir şey gelmedi. Bir de konsey deneyelim. Belki bir daha yapamayız 15. Şey olur. Aynen. 15'in tadını çıkaralım. Hemen açmayalım. Bir yaşayalım konuya. Bir saniye şimdi. Çok affedersiniz bekleteceğim. Farklı kaydet. Tamam. Resim. Zidane iste yani Zidane olur da Zidane istemiyorum aslında ama Zidane alasım geldi. Belki Los Galacticos'u çağırırız. Böylelik Figo gelecek. Şimdi ekranımı kapattım ben.
Geçtik. Bastık R2'ye. Ve hadi bakalım. Allah'ım. Allah'ım lütfen ya. Artık vuralım ya şu turnanın gözüne şeyin işte. Hadi bakalım. Ülke ülke gideceğiz yine. Ben ikonu seçmiyorum oyuncu listesinde. Yani kalite olarak. Direkt ülke ülke açacağız. Direkt arattığımızda yani bu ülke bulunmuyor yazmıyor. Daha heyecanlı oluyor. Direkt oyunculara bakıyoruz. Başlayalım hadi. Burada Ukrayna var sadece. Güzel. Hızlı hızlı. Vidic istemem. Hızlı bitmese o da tercihim olur. Suudi Arabistan ikon yok. Slovak yok. Slovenya'da yok. Hero var. Romanya hayır istemiyorum. Nepal güzel. Rusya. Kaleci istemiyorum. Kaleci olacaksa Van der Sar olsun. Kaleci olacaksa Van der Sar. Kaleci onun dışı istemiyorum. Nijerya yok. Hayır. Uçt. Tamam. Van der Sar kaleci değil, kaleci. İyi dedin onu. Güzel. George Best. Gelmedi. Hayır. Oh. Hayır demem. Hayır derim. Ananı oğlum Şerim korkuttun lan. İrlanda, İskoçya, İsveç. Güzel. Güzel, güzel. Hayır demeyebilirim. Ama ne işi var ki bizim kulübe? Uğramıyor ki dayım. Kore yok. Kamerun tam bura bitti. Danimarka. Şuma istemiyorum abi. Hayır. Ah! Güzel. Hayır. Güzel.
Finlandiya yok. Bale'a belki tav olabilirim ama yok ya, istemem. Haydi. Tamam. Tamam. Tamam, burada bitti. Allah'ım, United States of America'ya geliyoruz ya şu an. Çok az kaldı. Amerika. Hayır. Gerçi olamaz kopya ya. Kopya değilsin değil mi? Ya, Çehimiz var zaten. Oğlum inşallah bak. Hepsine baktığımda inşallah bir tane ikon görürüm. Kopyada Çeh görürsem var ya, bom diye koyarım yumruğu. O KKG alanında kopya gidiyor ya. Orada Çeh görmeyeyim lütfen. Bulgaristan. Yok sağ ol. Aynen. Abi ABD ya. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Mia ham. Ham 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 yapsın beni ya. Hadi. Ananı avradını. Yapacak bir şey yok. Evet. Geldik zurnanın sıkıntı tuttuğu yerler. Beyler. Önce Arjantin mi İspanya mı? Hangisi? Biri Zanetti demişti. Bak Zanetti gelirse timeout atacağım o kişiyi bulup. İtalya bakma. <laughs> Allah'ım çok korkuyorum. Dur. Arjantin'e bakacağım önce. Bu bende vardı. Bu bende vardı. Bende vardı bu. Beyler. Bende vardı. 5 saniye inmeyin. Bende vardı. Vallahi bende vardı. <laughs> Şeyden çekmiştim. Diğer ikondan. Geri geldik lan, geri geldik. Bam diye bitti bir anda. İşte biliyorum. Ağzını açma ya. Açma ağzını ya. Açma ağzını ya.